Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok ama çok kolay pankek tarifi yapacağız. Malzeme listesinde bir yumurta, bir çimdik tuz kullanacağım. bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı toz şeker, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir bardak süt, bir bardak un. Bardaklarım iki yüz milimlik. Yapımına başlıyoruz. Yumurtamızı kırıp üzerine tüm malzemeleri koyup karıştıracağım. Kıvamı bu şekilde olacak. Hamurumuz güzelce karıştı. Şimdi pişirmeye başlıyoruz. Küçük bir kepçe yardımıyla hamurumu tavama döküp pişirmeye başlıyorum. Üzerleri bu şekilde kabardıktan sonra hemen çevirmeye başlıyorum. Ve pankeklerimiz hazır. Yapan herkese afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.